Herkese merhaba. Çok nefis bir tavuk yemeği ile e, bugün karşınızdayız. Yemeğimiz mantar çorbalı fırında tavuk. Enteresan bir adı var. Kendi de enteresan bir e, tavuk tarifi ama gerçekten çok güzel. Hızlıca malzemeleri sayacağım. Sonrasında nasıl yapıldığına geçeceğiz. Şimdi e, burada sekiz adet e, kalça e, eti var. Tavuk kalça var. E, kemiğini aldırdık. E, iki adet de e, tavuk göğsü var. E, bu ölçü için e, ben iki adet kabak, iki adet havuç kullanacağım. Bunun yarısı için siz ölçüleri yarıya bölebilirsiniz. iki kutu krema var, sıvı krema. iki paket şöyle e, kremalı mantar çorbamız var. iki paketi de kullanacağız. E, şöyle bir yemek kaşığı kadar kekik, tuz, karabiber, pul biber ve bir kase kadar da e, rendelenmiş kaşar peynirimiz var. Şimdi yapımına geçelim yemeğimizin. Öncelikle tavuk etimize yeteri kadar tuz ekliyoruz. Karabiber, pul biber ve kekik ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Bu şekilde tavuk etlerimizi bir on on beş dakika kadar bekleteceğiz. Havucumuzu ve kabağımızı bu şekilde rendeledik. Şimdi iki paket olarak söylemiş olduğumuz sıvı kremayı sebzelerin üstüne döküyoruz. iki paket kremalı mantar çorbamızı da yine kremaların üstüne döküyoruz. Karıştırıyoruz. Bu aşamada çok az biraz daha tuz ilavesi yapacağız ama tuzu ölçülü koyacağız. Çünkü çorbanın içinde de tuz var, unutmayalım. Daha az ölçülü bir şekilde tuz ilave ettikten sonra güzelce bu harcı karıştırıyoruz. Evet, şimdi karışımımızın üstüne on on beş dakika beklemiş olan tavuklarımızı da ekliyoruz. Ve bu harçla beraber tavukları karıştıracağız.
Evet, hazırladığımız sosa tavuklarımızı buladık. Şimdi borcamımıza tavukları sırayla yerleştiriyoruz. Bu tarifte ne borcamı yağladık ne de bu karışımın içine yağ koyduk. Çünkü zaten krema yağlı, e, tavukların da kendi yağı var. Dolayısıyla fazla yağ ilave etmiyoruz. Bu şekilde parça parça dizdik. Bu arada fırınımızı da iki yüz derecede ısıttık arkadaşlar. Biraz sonra, e, bu hazırlamış olduğumuz tavuk yemeğini fırınımıza vereceğiz. iki yüz derecede ısınmış olan fırınımıza yemeğimizi veriyoruz. Yaklaşık olarak bir kırk dakika pişecek. Tavuklar iyice pişene kadar kırk dakika olabilir ya da sizlerin fırınınıza göre elli dakika olabilir. Tavukların pişip pişmediğini kontrol ederek fırını öyle kapatın. Gayet güzel kızardı. Şimdi üstüne kaşar peynirimizi döküp tekrar fırına vereceğiz. Bir beş on dakika arasında kaşarlar eriyip kızarıncaya kadar pişireceğiz. Sonra servis yapabiliriz. Bu aşamada elinizi yakmamaya çalışın. Fırına yapıştırabilirsiniz elinizi çünkü. İsterseniz de tepsiyi dışarı alarak da, e, kaşarları dökebilirsiniz. Evet, fırından çıktı yemeğimiz. Gayet güzel görünüyor. Harika.